Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen teraziler. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 16-22 Ekim haftasında neler olacakmış, neler bitecekmiş bakalım bakalım. Sizin burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşti ve tam da adalet temalarının öne çıktığı günlerden geçiyoruz. Terazi burçları da bakalım. Özellikle adalet konusunda kendileri de ön planda olacaklar. Bakalım bakalım teraziler için kartlarımız neler söyleyecek 16-22 haftası için. İş, kariyer, aşk, para ne istiyorsan onu sorabilirsin. Mutlaka bir şekilde cevap alacaksındır. O nedenle baştan sona dinlemeni öneririm naçizane. Evet. Bakalım. Şöyle hızlıca açalım. Sevgili teraziler. Terazi burçlarında güzellik, estetik konuları ön planda olabilir. Adalet tüm burçlar için zaten çalışacak. Allah'ın izniyle. Kalbinizi kıranlar kırdıkları yerden kırılacaklar ya da gelip özür dileyecekler. Umarım en, en kısa zamanda istediğiniz, beklediğiniz, özlediğiniz ne varsa gerçekleşir diyoruz. Başka bir şey soralım mı? Bu kadar yeter. Gerekirse ya da soralım ya hadi. Sevgili terazi burçları. Bakalım şöyle. Evet. Bakalım bakalım neler bekliyormuş terazi burçlarına. Geçmişi unutma kararı almış teraziler. Evet. Neden geçmişi unutma kararı alıyorsun? Evet. Bu hafta sevgili teraziler sanki sorumlulukların arttığı bir dönem olabilir. Akıllıca davranırsan konu neyse bunu çözeceğini, zekanla çözeceğini söyledi kartlar. Bakın tilki kartı geldi. Hem de kılıç yedilisi de yine böyle kurnazlığı, aklı zekayı anlatır.
Sevgili terazi. <laughs> Terazinin de şöyle bakalım. Evet, demek ki çoğu kolektifimin, dinleyen kolektifimin aşk ilişki konularıyla alakalı büyük sorunları varmış ki terazi burçlarında ilişki konuları ön planda çıktı. İlişki konularının ön planda çıktığını, hayal kırıklıklarını ve özlemlerini görüyoruz. Dedin ki ben yeniden başlamak istiyorum şu süreçte. Özellikle bir de doğum günü olan terazilerin de doğum günlerini kutlarız. Geçmişte fikir ayrılığına düştüğün insanlarla artık ya bunlarla uğraşmak istemiyorum. Yani artık benden uzak Allah'a yakın olsun der gibi uzaklaşacağınızı görüyoruz. Aklınızla, zekanızla size soğuk yapan insanlardan zaten işim gücüm var, benim derdim başımdan aşkın, seninle mi uğraşacağım deyip canını sıkan, sana ekstra yük getiren enerjilerden, kişilerden uzaklaşacağını söyledi bu hafta. Beklediğin güzel haberler gelecekmiş. Olacağına inandığın, murad ettiğin, kalbinden dilediğin ve inandığın özellikle ne varsa yıldız kartı dedi ki evet olacak. Yalnız aklını kullanırsa, aklını kullanırsa güzel haberler yolda dedi. Bir de geçmiş arınma çalışmaları, geçmiş affetme çalışmaları ve etrafınızda sizi aşağı çeken olumsuz enerjilerden uzaklaştığınız zaman muradınızın olacağını, kalbinizin dileğinizin olacağını söyledi. Bir görüşme, bu fikir ayrılığı konusunda en az 5 kişiyle bir fikir ayrılığına düşmüşsen de işlerinden en sevdiğinle konuşup bu konuyu tartışabilirsin, bir orta yolu bulabilirsin dedi. Kıskanılıyor veya kıskanmış olabilirsin. Enerjilerini aşağı çeken bir durum olmuş bu grupla alakalı. Bir seçim yapmam gerekiyor dedin. Ya bundan vazgeçmeliyim ya da yoluma devam etmeliyim ki aklını kullanarak, zaten aklını kullanırsan iki tane cin fikirli çıktı. Cin fikirlidir. Tilki metaforda cin fikirlidir. Şansının yüksek olduğunu söyledi. Onaylanmayan bir durumun içinde olabilirsin veya onaylanmayan bir aşkı kendi kendine platonik olarak takılıyor olabilirsin, seviyor olabilirsin. Ancak karşı tarafın sana karşı mesafeli davrandığını görüyoruz. Bu da sanki zaten onaylanmadığı için. Bu ilişkinin baştan iş yeri arkadaşın olabilir, işte karşı tarafta karşı tarafın ailesinde onaylamayan insanlar olabilir ya da e, aklınıza taktığınız kişinin size karşı mesafeli tavırları olabilir. Ama bu konunun çözüleceğini söyledi. Yonca kartı sorunun çözülmesinin büyük şans verdi bu ilişkiyle alakalı. Bugünlerde romantik enerjilerde olabilir misin sevgili terazi? E, Küstüğün, herhangi annen olabilir, arkadaşların olabilir. İlle de partnerlik olarak bakmıyoruz. Senin canını sıkan kişiyle de veya tartıştığın kişiyle de barışma, bir sulh olayı olacak. Şefkatle ve hoşgörüyle sorunun çözüleceğini söyledi kartlar. Sorumluluklarınla alakalı artık diyorsun ki sorumluluklarım aldı başını gidiyor. Beni böyle hasta etti. Artık insanları taşımaktan yoruldum. İş bir taraftan, eş bir taraftan, partner bir taraftan, aşk bir taraftan, sağlık bir taraftan diyorsun sevgili terazi. Ne yapacağımı şaşırdım. Evin yolunu göremez oldum. Sağlığımdan olacağım diye korkuyorum diyorsun. Ancak arkadaşlar, aşk duygusu insanın yükünü hafifletir ve sana diyor ki kartlar, merak etme, bütün engelleri, bütün bu hasta eden konuları aşkla çözeceksin. Bir aşk yolda dedi senin için sevgili terazi. Sen de bu arada aşka evet mi desem, hayır mı desem diye kararsızlıklara düşebilirsin. Bir soralım bakalım ne diyecekmişsin? Evet mi der misin, hayır mı der misin? Güzel çıktı 16-22 Ekim haftasında. Canı sıkan konuların düzeleceğini görüyoruz. Kavgalı olduğun kişiyle de veya küs olduğun, tartışmalı olduğun kişiyle de şefkatle, hoşgörüyle orta yolu bulacağını söyledi kartlar. Evet dedi. Kararsız olduğun konuyla alakalı teklife evet diyecekmişsin, ne teklifse. Bebek isteyenler de bugünlerde bebek sahibi olma ihtimali çok yüksek dedi. Evet sevgili teraziler ve yükselen teraziler, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.